Bugünkü videomuzda, Orta Doğu'nun en büyük çatışma odaklarından biri olan İsrail ve İran arasındaki gerilime odaklanacağız. Bu iki ülke arasındaki gerginlik, sadece siyasi ya da askeri meselelerle sınırlı değil. Aynı zamanda ekonomi, din ve ideolojik farklılıklar da önemli rol oynuyor. Gelin, İsrail ve İran arasındaki bu karmaşık ilişkiyi derinlemesine inceleyelim. Öncelikle tarihe kısaca göz atalım. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in kurulması, Orta Doğu'daki birçok ülke gibi İran'ın da tepkisini çekti. Ancak İran başlangıçta İsrail'i tanıyan ilk Müslüman ülkelerden biriydi. Bu dönemde İsrail ve İran arasında diplomatik ve ekonomik ilişkiler gelişiyordu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran'da gerçekleşen İslam devrimi, bu ilişkileri tamamen değiştirdi. Devrim sonrası İran, İsrail'i bir Siyonist düşman olarak ilan etti ve Filistin davasını desteklemeye başladı. Bu, iki ülke arasındaki gerilimin en önemli kırılma noktasıydı. Siyasi açıdan İsrail ve İran, Orta Doğu'daki iki önemli bölgesel aktördür. İran, Şii İslam'ın lideri olarak kendisini Müslüman dünyada konumlandırırken, İsrail ise Batı yanlısı politikalarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük müttefiklerinden biridir. Bu iki ülke arasındaki rekabet, özellikle Suriye, Lübnan ve Filistin gibi bölgelerde sıkça kendini gösteriyor. İsrail, İran'ın Lübnan'daki Hizbullah gibi vekil aktörler aracılığıyla sınırlarına yakın tehdit oluşturduğunu düşünüyor. İran ise, İsrail'in bölgedeki askeri varlığını ve Filistinlilere karşı uyguladığı politikaları sert bir şekilde eleştiriyor. Bu yüzden iki ülke, doğrudan çatışmaya girmese de vekalet savaşları aracılığıyla dolaylı olarak karşı karşıya geliyor. İki ülkenin ekonomik yapıları da büyük bir çatışma alanı. İsrail, teknolojik inovasyonlarıyla tanınan bir ekonomi olarak dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında yer alıyor. Özellikle savunma sanayi, siber güvenlik ve tarım teknolojileri gibi alanlarda ön plana çıkıyor. Öte yandan, İran ekonomisi büyük ölçüde petrol ve doğal gaz ihracatına dayanıyor. Ancak son yıllarda İran, Amerika Birleşik Devletleri ve Batı tarafından uygulanan yaptırımlar nedeniyle büyük bir ekonomik krizle karşı karşıya. Bu yaptırımlar, İran'ın enerji ihracatını sınırladı ve ülkenin dış ticaretini ciddi şekilde etkiledi. İran, ekonomik olarak yaptırımlar altında zorluklar yaşarken, İsrail'in Batı ile olan güçlü ekonomik bağları ve teknoloji ihracatı onu daha avantajlı bir konuma getiriyor. Ancak İran, petrol ve enerji diplomasisini kullanarak Çin, Rusya ve bazı Asya ülkeleriyle ilişkilerini derinleştirdi.
Din, bu iki ülke arasındaki gerilimi daha da karmaşık hale getiriyor. İran, Şii İslam Cumhuriyeti olarak dinin siyasete doğrudan etki ettiği bir sisteme sahip. Ayetullahlar, İran'ın hem iç hem de dış politikasını yönlendirirken, İsrail'i ideolojik olarak Siyonizm karşıtı bir tehdit olarak görüyor. İsrail ise Yahudi devletidir ve Siyonist ideoloji üzerine kurulmuştur. Bu, İran'ın İsrail karşıtı politikalarının temel nedenlerinden biridir. İran, İslam dünyasında İsrail'i bir işgalci güç olarak tanımlarken, İsrail de İran'ı bölgedeki varlığına tehdit olarak görüyor. Bu dini ve ideolojik farklılıklar, iki ülkenin birbirlerine karşı geliştirdikleri stratejilerde belirleyici bir rol oynuyor. İran, Filistin davasını destekleyerek Müslüman dünyada İsrail'e karşı bir liderlik rolü üstleniyor. İsrail ise, bölgedeki diğer Arap ülkeleriyle yaptığı normalleşme anlaşmalarıyla bu durumu dengelemeye çalışıyor. İsrail ve İran arasındaki gerilim, sadece iki ülkeyle sınırlı kalmıyor. Bu çatışmanın bölgesel ve küresel yansımaları da var. İsrail, Amerika Birleşik Devletleri'nin en güçlü müttefiklerinden biri ve Amerika, İsrail'in güvenliğini korumak için büyük yatırımlar yapıyor. Özellikle savunma alanındaki işbirliği, iki ülkeyi birbirine daha da yaklaştırıyor. İran ise Rusya ve Çin gibi ülkelerle yakın ilişkiler geliştiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a uyguladığı yaptırımlar nedeniyle İran, doğuya yönelmiş durumda. Rusya, Suriye'deki savaşta İran ile birlikte hareket ediyor ve Çin de İran'ın en büyük ticaret ortaklarından biri. Bu yüzden İsrail ve İran arasındaki gerilim, Orta Doğu'daki güç dengelerini etkilediği gibi, küresel siyaset üzerinde de derin bir iz bırakıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin gibi büyük güçlerin devrede olduğu bu çatışma, dünya siyasetinin merkezinde yer alıyor. Sonuç olarak, İsrail ve İran arasındaki gerilim, sadece iki ülke arasındaki bir sorun değil, bölgesel ve küresel etkileri olan çok boyutlu bir mesele. Ekonomi, siyaset, din ve ideolojik farklılıklar, bu gerginliğini besleyen başlıca unsurlar. Bu iki ülke arasındaki çatışmanın nereye evrileceği ise, hem Orta Doğu'nun hem de dünya siyasetinin geleceği açısından kritik bir önem taşıyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.